Evet sevgili dostlar, eski pazardayız. Hatice Hanım'ın yanındayız yine. Ürünlerimizi görüyorsunuz. Bu şekilde soran çok oluyor. Özellikle diyorlar ki ürün çok açık. Evet, ürün gayet açık. Şimdi açıklamasında da gördüğünüz gibi ürünün içerisinde ne var? Çam kozalağı, su. Başka hiçbir şey yok. Ürün açıklaması gayet açık. Ürün de o yüzden böyle açık. Neden? Farklı ürünler bize söylüyor müşterilerimiz Hatice Hanım. Ha diyorlar ki ürünler diyorlar çok e, farklı yerden aldığımız ürünler koyu vesaire.
Evet.
Bu şekilde bize e, sorular geliyor. Ha biz de diyoruz ki adam açıklama kısmına yazmış. E seksen yazmış, E beş yazmış. Bütün karayollarının isimlerini yazmış adam. <laughs> Ama yolun nereye çıktığı belli değil.
Aynen.
Bizim ürün açıklamamızda her şey açık. Şeker ve su ve kozalak. Başka hiçbir içerisinde katkı maddesi vesaire bir şey yok.
Evet. Hayır, kesinlikle. Sade arasındaki fark şeker miktarı. E, açıklığı da e, bazı kozalakların ufaklığından oluyor, bazıları da şekerinden yani. Hani açıklık oluyor. Mesela atom dediğimiz, az şekerli dediğimiz ürünler mesela birisi kırmızılı, birisi açık renkli gibi.
Evet.
Bunlar kozalaktan kaynaklanıyor yani. Kademe kademe ufaktan başlıyor. E, hem şekerinden e, ne kadar şeker katarsak o kadar daha kırmızılaşıyor. Şekeri az olanlar hem sıvı oluyor hem renkleri açık oluyor.
Evet.
Yani bizim ürünümüzde en ufak bir katkı maddesi yok. Sadece kullanımını güzel düzenli yapsınlar. Bir kavanozda bile mutlaka etkisini görüyorlar. Ama rahatsızlıkların durumuna göre en az üç dört kavanozu tükettikleri zaman zaten doktora bile gitseler farkı doktor bile söylüyor yani. Hani bir doktora gidiyorsun bir tedavi görmek için. Onlar, onlar bile üç dört ay süren, altı ay süren, bir sene süren tedaviler var.
Tabii belli süreli bir tedavi yöntemi veriyor.
Ha, bu da bir mucize değil. Bu bir kavanoz etkiyi gösteriyor ama gerçekten tedavi edici özelliği var. Astım, koah, nefes darlığı, kalp, mide gibi bütün rahatsızlıklara iyi geliyor. Bir de araştırılmasını yaptırdık. Şükürler olsun. Kanser hücrelerini bile tamamen yok ettiği ortaya çıktı. Yani o yüzden şekerli olan bile kanser hücresini durguttu yani. Düşünebiliyor musun?
Ya tabii burada başvurularımız da var zaten. E, TÜBİTAK'tan vesaire hepsi İl Tarım'dan.
Evet, hepsi bizim resmi. Aynen öyle. Yani bizim her şeyimiz resmi olarak denetim altında yapıyoruz.
Sizin de söylemiş olduğunuz gibi ürünle ilgili biz şuna faydası var, buna faydası var demiyoruz. Bunu bize müşterilerimiz söylüyor.
Aynen aynen ben sadece akciğerler için üret.
Çünkü hani bizim bunu söylememiz zaten yanlış.
Bak ben sadece akciğerler için üretmiştim ama müşterilerim benim şuna iyi geldi, buna iyi geldi dedikçe ben bunun araştırılmasını istedim.
Evet.
Gurur verici bir şey. Şifayı veren Rabbim, biz sadece vesileyiz. Yani herkese vesile olabiliyorsak ne mutlu bize. En önemlisi de bu. Sabah aç karnına, yetişkinler için söylüyorum, iki yemek kaşığı, gece yatarken özellikle iki yemek kaşığı, arkasından on beş yirmi dakika hiçbir şey yiyip içilmiyor.
Evet.
Ama mutlaka kapağı açılan ürün mutlaka aynı derecede olan e, buzdolabında muhafaza edilmesi gerekiyor bitene kadar. Açıldı mı zaten başladıktan sonra E, bugün içtim, yarın içmeyeyim yok. Bunu düzenli olarak kullanılırsa yani çok güzel etkiyi görür inşallah.
Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken ürünümüzde şimdi açıldıktan sonra buzdolabında saklıyoruz, muhafaza ediyoruz. on beş gün içerisinde tüketiyoruz.
Aynen öyle.
Sabah ve akşam olacak şekilde aç karnına ürünümüzü tüketiyoruz.
Evet, öğlen de içebilir.
Bu biraz daha şeker oranı fazla olanlar.
<laughs> Aynen, aynen, kademe kademe.
Yani üründeki tek fark şeker oranı.
Aynen öyle. O da zaten pancar şekeri kullanıyoruz.
Üründeki bu
Ürünümüz TÜBİTAK'tan ödül almış bir ürün. Bakanlık onaylı, patentli ve dört sefer uluslararası kariyer ödülü almış bir ürün.
Hepsi Anadolu.
Hepsi Anadolu. Bak onlara girebilirsiniz, açıklamalara bakabilirsiniz. Hepsi Anadolu'da satılan, Trendyol'da satılan zaten ürünler bizim ürünlerimiz.
Evet.
Yani güvenceyle alabilirsiniz.
Yani farklı isimler adı altında maalesef satışa sunuyorlar.
Ha,
Kesinlikle bu tarz ürünlerin satışı evet bizden hariç kimse de yok.
yok zaten. Sen bizde eklisin zaten. Ha, evet, aynen.
Bunu da belirtmek istiyoruz.
Kimse de yok. Aynen öyle.
Hatice Hanım teşekkürler.
Kullananlara afiyet şifa olsun inşallah. Bir herhangi kafalarına bir soru işareti olursa bir, beni de arayabilirler, seni de arayabilirler.
Tabii bize buradan sorabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa biz yanıtlayacağız inşallah. Herkese şifa olması dileğiyle.